Merhabalar, bugün sizlere firmamızın soğuk su üretici grup test standı hakkında bilgi vereceğim. Firmamızda üretim süreci tamamlanmış olan bütün soğuk su üretici gruplar fonksiyon ve performans testlerinin yapılabilmesi için firmamız test standı bölgesine alınır. Test standımızda hava soğutmalı kondenserli, su soğutmalı kondenserli, pozitif su sıcaklığında çalışan, negatif su sıcaklığında salamura ile çalışan, dahili hidronik kitli, harici hidronik kitli yapıdaki tüm su soğutma grupları test edilebilmektedir. Test standı kontrol sistemi ile süreç için gerekli ayarlamalar yapılabilmekte ve test süreci buradan yönetilebilmektedir. Bilindiği gibi soğuk su üretici grupların test sürekliliğinin sağlanabilmesi için devamlı bir karşı ısı yük ihtiyacı mevcuttur. Test standımız tasarlanırken enerji verimliliği temel kriter olarak esas alınmıştır. Soğutma grubu çalışırken atmosfere atılan ısıl yük ısı geri kazanım eşanjörleri ile kazanılarak testin devamlılığı sağlanmaktadır. Sistemin otomasyon yapısı istenen mahal sıcaklığını, istenen debi ve şartlardaki su giriş şartlarını oluşturabilecek özelliktedir.